Hepinize merhaba arkadaşlar. E, dün gece attığım videoda dün gece attığım DAVUTLU köyündeki e, bugün size DAVUTLU köyündeki KARADEDELER olayını anlatacağız. E, ilk de şimdi bir tane köylüler bu durumlara rastlıyor. E, köyün etrafında yaratıkların dolaştığını söylüyorlar. Ve bu olay gerçek. E, sonra köye bir e, kameraman geliyor bu videoyu çekmesi için. Kameraman köyde on bir gün, on bir on üç gün kalıyor. Hiçbir şey bulamayınca geri gidiyor. E, kameramanın da bir tane çocuğa veriyor. İşte çocuk da sonra e, çocuk da o, o videoyu çekmek için gece ikide falan köye gidiyor. Köyün oraya. Sonra çocuk gidiyor. E, köyde yedi kişi ölü bulunuyor ve bu yedi kişinin içinde kameramanın teslim, kameramanın teslim ettiği çocuk var. Sonra e, kameramanı sorguya çekiyorlar. Kameramanı sorguya çekiyorlar jandarmalar falan. Jandarmalar köye gidiyor, DAVUTLU köyüne. Eğer arkadaşlar e, inanmayan varsa, şu an bölüyorum hikayeyi. Şu an inanmayan varsa ve bütün YouTuber'lar DAVUTLU köyüne gitmiştir. Mesela atıyorum Ahmet Canlar, Feride Özdinç, sonra Pınar filan hepsi gitmiştir. E, inanmayanlar videosuna bakabilir ve ben bu e, Karadeliler filmi de var. Eğer bir anlamayanlar gidip oradan filmi izleyebilirler. Şimdi kameramanı sorguya çekiyorlar. Kameramanı sorguya çekince de bir şey bulamıyorlar. Suçsuz olduğunu anlayıp geri salıyorlar. Sonra jandarma falan köye gidiyor. Buluyorlar. Sonra kameraman ortadan kayboluyor. Ama öldü mü kaldı mı hiçbir haberdar yok. Jandarmalar köye gittiğinde köyde dokuz kişi ölü bulunuyor. Ve dokuz kişinin bulunduğunda kameramanın kıyafetleri o ormandan çıkıyor. Ve o olaydan sonra bütün YouTuber'lar e, oraya gidiyor. Eğer arkadaşlar e, o DAVUTLU köyüne gitmek isteyenler varsa Kırklareli Kale'de e, Kırklareli Kale'de DAVUTLU köyüne gidebilirsiniz eğer büyükseniz. Gidebilirsiniz. Şimdi ben hikayeyi anlattım. Eğer daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.